Hepinize Oyun Adamı kanalından merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Pokemon yakalayacağız ama bugünkü yakalayacağımız Pokemon'lar biraz farklı bir şekilde yakalanacak. Farklı yollarla yakalanacak. Arkadaşlar bu zamana kadar hep yollarda Pokemon'lar aradık. Bu sefer denizde Pokemon arayacağız. Evet arkadaşlar, denize doğru yürüyelim. Girdik denize. İlk çıkan Pokemon'umuz. Hemen yakalayalım arkadaşlar. Bakalım denizden nasıl Pokemon'lar çıkacak. Arkadaşlar eğer şu anda yapmış olduğum hileyi de merak ediyorsanız kanalıma eğer göz atarsanız arkadaşlar hilenin yapımı ve oynayış şeklim ve hilenin oynanış şekliyle ilgili birçok fikir edinebilirsiniz. Kanalıma da göz atmanızı öneririm. İkinci çıkan Pokemon'umuzu yakalıyoruz arkadaşlar. 260 CP'si var. Vuramadım. Vurdum. Umarım hayallerimdeki Pokemon çıkabilir arkadaşlar. Hayallerimdeki Pokemon aslında nasıl onu ben bile bilmiyorum ama çok havalı olduğundan eminim. Şöyle yürümeye devam edelim. Yürüyelim bakalım neler çıkacak. Bizi neler bekliyor. Şu anlık hiçbir şey çıkmadı. Bakın arkadaşlar hemen şurada başka bir Pokemon belirdi. Bu da yakınlarımızda olduğu anlamına geliyor. Gidelim bakalım ne çıkacak. Şu anda arkadaşlar karadan bayağı uzaklaştık. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar daha önce hiç denize girip Pokemon yakalamayı düşünemedim, aklıma gelmedi. İlk defa böyle bir fikir düşündüm. Ben de bunu video çekerek denemeyi düşündüm. Ama hayal ettiğim gibi olmadı işin açıkçası. Yani sanırım daha ilerilere Pokemon koymamışlar. Öyle düşünüyorum çünkü hiç Pokemon çıkmadı şu anda. Yani denizde Pokemon denizin kıyılarına var fakat ileride olmadığı anlamına gelir bu arkadaşlar. Yine de biraz daha yürüyelim. Arkadaşlar o değil de kaç tane Pokemon'um oldu benim ya? 220. Bunları satmam lazım ya. Satmaya üşeniyorum ya.
Arkadaşlar işte bu şekilde yani. Demek ki denizin kıyılarında Pokemon'lar varken denizin ilerlerine Pokemon'lar koyulmamış. Aslında koyulsa daha güzel olabilirdi yani, böyle denizdeki Pokemon'lar falan daha güçlü olsa. İnsanlar kayıklarına biner, gemilerine biner. Yani kayığı ve gemisi olan çok insan yok ama oyun biraz daha zorlaşmış olurdu arkadaşlar bu sayede. Ne diyeyim? Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkürler.